Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bu videoda sizlerle yakında gelecek düzenli videoların bir merhabası niteliğinde olsun istedim ve vlog tarzında yakın zamanda deneyimlediklerimi, yaşadıklarımı sizlerle bu videoda paylaşacağım. Yakın zamanda farklı videolar gelecek dedim. O videolar ne? Onlardan da biraz bahsedeyim. Bulunduğum ortam biraz farklı bir ortam. Daha öncesinde benim videolarımda görmemiştiniz. O yüzden bu ortamla ilgili bir video çekeceğim. Bu videodan sonraki video o olabilir. Aynı zamanda bileğimdeki Mi Band 5'i de inceleyeceğim. Yaklaşık 2 haftadır kullanıyorum ve kısaca söylemek gerekirse beğendiğim bir cihaz oldu ve detaylı bir inceleme videosu zaten gelecek. Aynı zamanda Apple'ın yeni çıkarttığı ürünler, yakın zamanda tanıtması beklenen iPhone modelleriyle ilgili önemli sızıntılar var. Onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Eğer kanala abone değilseniz abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca video paylaşmadığım zamanlarda Instagram'dan bol bol paylaşım yapıyorum. O paylaşımları takip etmek için de Instagram'dan beni takibe alabilirsiniz. İsterseniz videoya geçelim.
Arkadaşlar günaydın. İstanbul'a döndüm. İlk haftam. Şu an motosiklet almaya gidiyorum. Biraz gezelim. Biraz etrafa bakalım bakalım. Evet, Levent'teyim. Ortam sakin tabii, cumartesi sabahı. Bu arada Motoplus'a gidiyorum öncelikle. Orada birkaç tane işim var. Motosikletin bakımını da yaptırmam lazım. Motoplus'tan yağ aldım. Bir de Yamaha'dan şöyle fren balatası aldım. Ön fren balatası bitmişti. Bunları şimdi Stage motorda değiştireceğiz.
Balatayı değiştirdik. Şimdi de yağ boşaltıldı. Buradan yağımızı dolduracağız. Ustamız da yapıyor ya bu işi. <laughs> Şu anda Motoplus'ın içerisindeyim. Yeni bir ceket çıkartmışlar. O ceketi size de göstereyim şöyle. Venom'un modeline de bir bakalım hatta. Dynamic Pro modeli. 3 farklı rengi var. Siyah rengi benim bayağı bir hoşuma gitti. Bunu incelemek, test etmek için alacağım. Şöyle üzerimde de göstereyim bir tane. Üzerimde de böyle gözüküyor. Tasarım bayağı hoşuma gitti. Özellikle siyah renk klas duruyor. Özelliği ne? Hemen onu da göstereyim. Üzerinde 3 tane katmanı var. Bir katman, ikinci katman yağmur için ve üçüncü katmanda son yazlık olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz kışları da kullanabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Bu arada ceketin inceleme videosunu Macera Haritası YouTube kanalında paylaştım. İzlemek istiyorsanız şuradan izleyebilirsiniz. Ayrıca farklı videolar da çektim. Onları da izlemek için Macera Haritası'nı takipte kalmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Hadi bakalım, görüşürüz. Şimdi Motoplus'tan çıktım ve karşıya geçeceğim tekrardan.
Her şey güzel. Motosikletin bakımını yaptırdım. Yağ değişti, balatası değişti. Herhangi bir problem yok derken köprüden geçip Etiler civarındayken motosikletin bir yerinden sürekli tak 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 sesler geliyordu. Aslında yolun başına itibaren geliyordu ama selenin altında kamp sandalyesi olduğu için herhalde ondan geliyordur dedim bu takırtı. Durup bakmadım açıkçası. Bende de hata var elbette ki ama yani çok da suçlu olduğunu düşünmüyorum. Hani Nasrettin Hoca hikayesindeki gibi hırsızın hiç mi suçu yok? Yani tamircinin hiç mi suçu yok? O yüzden Etiler civarına geldiğimde motosikletin neresinden bu tıkırtı geliyor diye bakayım diye dediğimde hava filtresinin oradaki vidanın eksik olduğunu fark ettim. Aslında motosikletin tamiri yapılırken o lastik sökülürken o vida sökülmüştü. Bunu kesin unuturlar dedim, ben hatırlatayım dedim ama ben de unuttum hatırlatmayı ve orada dikkatsiz bir şekilde hemen ben de çıkıp o takırtıya rağmen yola devam edince karşıya geçtikten sonra bunu fark ettim. Neyse ki ustayı aradım, böyle böyle ben geri geleceğim. Geri gittim, hallettim. Herhangi bir problem yok. İkinci defa karşıya geçtim ama yapabilecek bir şey yok. Videonun bundan sonraki kısmında ise sizlerle motosiklet gezi kısmını paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gider. Motosikletle ilgili içeriklerimi Macera Haritası YouTube kanalında paylaşmaya devam ediyorum. Şuradan orayı da takibe alabilirsiniz. Orası da benim ikinci kanalım sayılır. Orada motosiklet, bisiklet, kamp, gezi, seyahat, çeşitli videolar ve rehber inceleme test videolarını paylaşıyorum.
Kesinlikle desteklerinizi esirgemeyin.
Şu anda tam nerede olduğumu bilmiyorum açıkçası ama Kilyos'un biraz sol tarafında kalıyorum. Batısında kalıyorum diyebilirim. Karşı tarafındaki manzara inanılmaz. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Kayalıklar, deniz, dalgalar, rüzgar var bayağı. Özellikle şu sahil çok güzel gözüküyor. Tam bir golden hour'dayız. Güneş batmak üzere. Ben tabii bu mucizevi sandalyeme oturdum. Şöyle göstereyim. Uzun zamandır merak ediyordum bunları. İyi ki almışım çünkü bayağı konforlu. Tabii boyutları ufak olduğu için ve motosikletin selesinin altına en az iki tane sığdırabildiğiniz için ben bunu tercih ettim. Eğer ki diyebilirsiniz yanında bardak koymalı, kollarını yaslayabileceğin daha rahat modeller var, niye bunu aldın diye merak ediyorsanız bunun cevabı da bu. Taşınabilirlik motosiklette özellikle çok önemli ve bisiklette de kullanabilirsiniz mesela ama biraz ağır. Biraz ağır olduğu için pek kullanışlı olmayabilir. Yaklaşık 1 kiloya yakın bir ağırlığı var. Arkadaşlar motosiklette gezmeye devam ediyoruz. Pazar günü oldu. Abimle birlikte geziyoruz. Yalnız karşımızda inanılmaz bir manzara var. O yüzden bir durup sizlerle de paylaşmak istedim. Şu anda Beykoz civarlarındayız. Sol tarafında hatta Enduro Park'ın eski dükkanı var. Buraya da gelip gazlamıştık motosiklette. O videoyu da şuraya bir yere koyarım, izleyebilirsiniz. Ve şöyle karşıyı göstereyim biraz size. Karşı taraf hemen şöyle bir yakınlaştırıyorum. Şurada bakın Çamlıca Camii, burası Anadolu yakası. Karşı taraf kulelerin olduğu yerlerde Avrupa yakası, Maslak, 4. Levent, Levent civarları. İnanılmaz bir manzara var gerçekten. Deniz gözükmüyor ama zorlasanız o da gözükecek. Bayağı güzel. Şurada kulemiz var. Muazzam. Biz de şimdi gezmeye devam ediyoruz. Rotamızın ilk noktası Riva. Riva'ya doğru gideceğiz. Buralar çok güzel ya. Yani İstanbul gerçekten güzel sürprizlere sahip. Şu an Riva'ya geldik ama dikkat etmediğimiz ufak bir nokta oldu. O da çok önemli bir nokta aslında. Motosikletin benzini çok az kaldı. Ve Riva'da benzinlik yokmuş. O yüzden ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ya aslında yapacağımız şey belli. Benzinlik bulana kadar sürmeye devam edeceğiz. Bakalım, umarım benzinimiz bitmez. Ama bitmeyecek diye ümit ediyorum en azından. Hani çok zorlamadan tın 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 gidersek bitmez diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ama bayağı az kaldı. Şu anda Yoros Kalesi'nin oraya geldik. Acayip manzarası varmış gerçekten. Ben daha öncesinde buraya hiç gelmemiştim. Öyle fırsat aslında planlamadık da yani. Plansız geldik buraya. Bu arada az önce benzinimiz bitiyordu ama neyse ki onu hallettik. Manzara muazzam. Üçüncü köprü. Burası bayağı kalabalık bu arada.
Yoros Kalesi'nin içerisinde bu şekilde insanlar etrafta dolaşıyorlar. Manzara gerçekten çok güzel. Diğer tarafta Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün manzarası varken bu tarafta Boğaz'ı görebiliyoruz ve kesinlikle çok güzel. Şu gemiye falan bakar mısınız?
Kıymetli dostlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Aynı zamanda yakında gelsin dediğin, anlat şunu da merak ediyoruz dediğiniz konular varsa yorumlar kısmında onları da paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.